Siz beni hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hala tutturmuş yıl 1919, Mayıs'ın 19'u diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor övüyorsunuz.
Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız ondan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin?
Mustafa Kemal'i anlamak, elinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bana burçlular getirin bir daha uygar uluslara eşit. Yeni buluşlar da kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı uzaya Türk kadını Atatürk kapsülleriyle? Yazdınız mı hala açıklı ağıtlar dudaklarınızda? Hala oturmuş bana 10 Kasım'da ağlıyorsunuz. Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların.
Mustafa Kemal'i anlamak, göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı kitaplar, ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar.
Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Demokrasiyi getirmiştim sizlere, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz, hala ilerlememiş. Birbirinize düşmüşsünüz, halka eğilmek dururken hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız güler.
Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilim ve sanata varılmaz nesil dalga kurlarla. Bu vatan, bu canım vatan. Sizden çalışmak ister. Payda sevilmeye, payda savunmaya yeter, yeter. Mustafa Kemal'i anlamak, ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Seni çok seviyoruz ata.